Hepinize merhaba kardeşlerim. Bugün yine çok güzel, efsane 10 numara video ile karşınızdayım. Bugün Melez'e tepki vereceğiz.
Kafamız tekila, arabamız bima. Yanımdaki manita, melez bir makina.
Melez'i bilenleriniz vardır arkadaşlar. Summer Cem'in Scorpion Gang üyesi. Ben de uzun zamandır takip ediyorum. Aventador şarkısından beri radarımda olan bir rapçi. Bir yıldır falan Melez'e tepki vereceğim günü bekliyordum arkadaşlar. Kısmet bugüneymiş. Çünkü arkadaşlar Türkçe rap piyasasında bu adamı bilmeyen çok insan var ve acilen bu adamın piyasaya kazandırılması lazım. Şarkı 3 günde sadece YouTube'da 100 bin dinlenmiş. Güzel bir sayı. Summer Cem'in kanalından çıkmış. Çok laf uzatmayalım kardeşlerim. Alt taraftan abone olduysanız bir de videoyu beğendiyseniz tepki kısmına uçabiliriz. Bir abone ol kardeşim, pişman olmazsın. Gerçekten güzel bir kanal burası.
Scorpion Gang.
Yarama hançer, bana bir şans ver, al beni gruba. Let me dive in, bitch, I'm sliding sanki Uludağ.
Arkadaşlar şu vokale bakın ya. Neredeyse arkadaşlar vokalde hiç efekt yok ve gerçekten çok temiz bir vokal. Tarzı dikkatinizi çekmiştir arkadaşlar. Siyahi bir arkadaşımız ve saçları falan Travis Scott'a benziyor. Yani böyle bir insanın bu kadar temiz Türkçe rap yapabilmesi gerçekten şaşırtıcı. Ama ben beğeniyorum arkadaşlar. Gerçekten sağlam bir adam. Devam edelim.
Konum at gelelim, söyle ne dersin bu duruma. Yapıştır bir private dance, Young man less free YSL. Aklım fikrim fiziksel, yaptırmışsın BBL. Doldurmuşsun silikon, shake that ass go chili bomb. Hesabımda milyon.
Ekibine Melez almakla çok iyi bir adım yapmış diyebilirim. Arkadaşlar şu liriklere bakın ya. Lirikal açıdan da sağlam bir rapçi. Yani bu video biraz Melez'e övme videosu gibi oldu ama kusura bakmayın. Neyse biraz şarkıyı dinleyelim.
Birden herkes olmuş sosyete. Lütfen yorma beni boş yere. Gerek kalmadı bu rollere. Fena, kalça, mami oldum sana salça. Titreşim moduna al da şu totonu bir salla. Salla, salla, her şey yine meydanda.
Arkadaşlar 10 numara beat bu arada, kim yaptıysa ellerine sağlık. Klip de sağlam arkadaşlar, yani patlamamış bir rapçi için gerçekten ideal bir klip.
Salla, salla, her şey yine meydanda. Mami shake your big bumper. Şu poponu bir salla, salla, salla. Salla, salla, salla. Salla, salla, salla.
Bu nakaratsa gerçekten eğlenceli bir nakarat olmuş. Yani klaplarda falan, konserlerde akarsın bu nakaratla. Ama yüksek ihtimalle nakarat değildir diye düşünüyorum.
Mami beni delirttin, bana lazım terapi. Baby bu nasıl bir dans ettirdim Billie Jean. Dalgın ettin kafamı, sanki içtim kodein. Sizi yapıştır bir beat, lazım yüksek dopamin.
Arkadaşlar şarkıya daldım yani, durdurmayı unutuyorum arada. Şarkıda kötü bir şey arıyorum yani, eleştirmek istiyorum biraz da kötü bir şey şu anlık bulamadım. Gerçekten sağlam adam.
Seversen meleze düş benim yola. Manita body tam bir şişe kola. Hasta ettin beni ebola. Fena, kalça, mami oldum sana salça. Titreşim moduna al da şu totonu bir salla. Salla, salla, her şey yine meydanda.
Lan dayanamayacağım, ben ayağa kalkıp dans edeceğim ya.
Salla, salla, salla. Salla, salla, salla. Salla, salla, salla.
Lan inşallah gözüküyoruzdur ha.
Salla, salla, salla.
Real bad man.
Evet arkadaşlar, şarkımız da bu kadardı. Genel yorum yapacak olsam kardeşlerim, gerçekten efsane eğlenceli bir şarkı olmuş. Melez'in bir konserinde bu şarkıyı dinlemek isterim harbiden. Evet kardeşlerim, Melez'de dinlediğiniz görüşlerinizi yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Beğendiniz mi beğenmediniz mi sizin yorumlarınızı da merak ediyorum. Bu videonun da burada sonuna geldik kardeşlerim. Gerçekten çok güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Videoyu beğendiysen kardeşim alt taraftan beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Abone ol sen de aramıza katıl kardeşim. Gerçekten 10 numara bir kanal burası. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.
İllegal, illegal, şarkılar çalar dale don dale. Altınlar taş bu sanki defile. Hepsine düşer bak yapmadan hile. İllegal, illegal.